Galiba başladı. Başladı. Herkese merhabalar. Merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. O zaman videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Öncelikle bir dakika. Hangi güncellemeydi? Hemen şöyle tıklayalım. Buna tıklayalım. Hayır, buradan değilmiş. Şimdi karaktere tıklasak. Oradan da değil, hayır. Ama yeni güncelleme acayip güzel bir şey. Şu anda anlamanız için havadayım yani. Neden havadasın diye sorarsanız. Yeni güncelleme. Hatta bir spoiler vereyim. Şöyle kamerayı koyalım. Görüyorsunuz. İlk videomda böyle bir şey yoktu. Evet, yoktu. <laughs> Neyse. Ve bu güncellemede artık çok beklenen şey animasyonlar. Evet, bugün bunu inceleyeceğiz. Ve birlikte birkaç animasyon yaparız belki. Tamam. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle en sondan başlayalım. Şimdi öncelikle bence karakterimizin duruşunu inceleyelim. Gerçek insanlar gibi nefes alıyormuş gibi hareketlerimiz var gördüğünüz gibi. Ve şu şekilde yürüyebiliyoruz. Yani niye boynumuzu arkaya eğiyoruz ben bilmiyorum. Ama gerçekten mükemmel bir güncelleme olmuş. Bakın şimdi ben oyuna girdim. Sonra ne güncellemesi geldi ya dedim. Güncelledim. Sonra oyuna girdim ve benim eski evden eşyalar gelmişti. Kapımdaydı. Onları yerleştirmek için ustaya yardım edecektim ki bir şey fark ettim. Bir dakika, ben yürüyor muyum? Bir dakika. Ah. Ne oluyor? Oyunum mu bozuldu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bu yeni güncelleme bu. Ha, çok güzel. Bayıldım. İşte bu şekilde. İlk girdiğimde ve hiçbir şey daha anlamadığımda, güncellemeyi bile anlamadığımda ilk giydiğimde tepkim buydu. Evet, tam olarak buydu. <laughs> Çok güzel tepkiydi.
Önceki şu şekilde ayaklarımız şu şekilde oluyor. Ama kötü bir ayrıntı da göstermek istiyorum. Ne yazık ki bu birincisi, bir dakika. Nesneler. Ceviz adamı alalım. Çocuklardan da şu başı saygılı olanı alalım. Şimdi gördüğünüz gibi çocuklar veya bu tarz böyle değişik, mesela şöyle veya bu şekilde değişik ne olduğunu bilmediğimiz bu robot yapını biliyoruz ama böyle değişik Toca Boca'nın tasarladığı karakterler yürüyemiyor. Yürüyemiyor bizim gibi şu şekilde. Veya bakın şöyle yine eskisi gibi. Ve çocuklar aynı şekilde nefes de alamıyorlar. Bunlar insan değil mi? Tabi bu doğru, bu insan değil. Ama çocuklar insan değil mi? Niye onlar yürüyemiyor? Şimdi bir şeye bakacağım. Acaba bu yaptığımız şey gençlerde de oluyor mu? Bakın şu genç büyük kısmını bilmedim. Ama galiba oluyor. Evet oluyor. Sadece şu şekilde insanlar da ve bu şekilde insanlar oluyor. Başka hiç kimse de ne yazık ki no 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 olmuyor. Bir dakika, telefonumu almadım. Ay. Ve ben telefonumu kız çalmış telefonum. Bakın yeni telefon burada. Yeni telefonum yani. Koyalım. Şimdi şu şekilde yani. Şimdi incelemeye geçelim. Önceki bütün emojileri deneyelim. Şöyle bu şekilde. Bunu yaptığımızda sadece şöyle bir tepki veriyordu eskiden. Ama artık böyle. Hareketleri var, animasyonları var. Eskiden bir dakika bu animasyon yok. Yani bu çok çıldırmış ve böyle psikopat, yani psikopat ne alaka ya? İşte bir şey anladınız siz. İşte ifadelerde kullanılır. Ben yine bunu videolarımı kullanıyorum. Çünkü böyle ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Mesela diye olabilir. Bu yüzden yine ben bunu videolarımı kullanıyorum. Eski hali bu şekildeydi. Şimdiki hali bu şekilde animasyonu. Şimdi eski, mesela bir dizi veya film çekiyorsanız bunu kullanırsınız. <coughs> Yapabilirsiniz mesela öksürük falan şu yapabilirsiniz. Veya ambulansa girdiniz ve yani kötü bir şey oldu. Ve o kötü olan bir şey kişi bu şekilde ifade veriyordu. Eskiden bu şekildeydi. Ama artık bu şekilde. Eskiden bu şekilde. Artık şöyle bir animasyonu var galiba. Evet böyle bu şekilde. Eskiden bu şekilde. Şimdi şöyle.
Eskiden bu şekilde mesela çocuğunuza iyi geceler tatlım diye öpücük verirsiniz, iyi gece öpücüğü. Bu şekilde. Mesela eskiden yaz sıcaklarında bu şekilde olurduk ama artık bu şekilde oluyoruz. Eskiden kış soğuklarında bu şekilde olurduk ama artık böyle oluyoruz. Eskiden mutlu olunca böyle olurduk ama artık şöyle bir animasyon var. Bu şekilde. Eskiden uyurken bu şekilde, şimdi uyurken bu şekilde. Ayakta uyuduğu için zaten böyle boynu şey olmuş. Böyle eskiden bu şekilde böyle mesela birine hava attığımızda bak mesela benim bunum var, şunum var diye hava attığımızda Toca Boca'da bu ifade olurdu. Ama artık böyle. Bakın bu şekilde. Veya bir ayna, bir dakika bir ayna alalım şuraya. Şöyle şuradan ayna alalım. Hangi ayna olsun? Bu ayna olsun. Tam şeyimize uygun. Şöyle koyalım kamerayı, beni izleyin. Mesela ne kadar şimdi animasyonu yapsın. Bakın şöyle aynı karşısında bu şekilde de yapabilirsiniz. Eskiden böyleydi. Artık böyle. Mesela eskiden böyle aklınıza şeytani plan gelince bu şekilde olurdunuz. Ama artık bu şekilde oluyorsunuz. Kötüler gülüşü. <laughs> Eskiden çok üzüldüğünüzde bu şekilde olurdunuz. Artık bu şekilde oluyor. Eskiden çok güldüğünüzde, eskiden böyle mesela güldüğünüzde şöyle olurdunuz. Artık böyle bir şey oluyor. Eskiden <laughs> tabi tabi yaptığınızda böyle oldunuz ama artık bu şekilde. Eskiden yani kötü örnek değil ama pırt yaptığınızda bu şekilde oldunuz. Artık bu şekilde oluyor. Eskiden bir şey çok şaşırdığınızda ve çok sevdiğinizde bu şekilde olurdunuz. Artık böyle oluyor. Eskiden böyle mesela bir şeye daha geçerken veya böyle eğlenirken falan böyle yapardınız. Ama artık böyle oluyor. Sonra üzüldüğünüzde böyle olurdunuz. Artık böyle oluyor. Mesela çocuklar gibi duygu sömürüsü yaptığınızda böyle olur. Ama artık böyle oluyor. Sonra çok korktuğunuzda, yani korktuğunuzda böyle olurdunuz eskiden ama artık böyle animasyonlu. Eskiden böyleydiniz. Şimdi böyle. Eskiden kustuğunuzda mesela kusacak gibi oldunuz. Böyleydiniz, artık böyle.
Eskiden mesela yemeği çok beğendiniz demek istiyorsunuz. Bu şeyi verirsiniz. Böyle. Yani. Ama artık böyle. Eskiden birine kızdığınızda veya kızdığında böyle olurdunuz ama artık böyle oluyor. Eskiden mesela çok bir şey çok sevince bu şekilde olurdunuz ama artık böyle oluyor. Eskiden ağladığınızda böyle olurdunuz ama artık böyle animasyonlu yine. Eskiden sevindiğinizde böyle olurdunuz ama şimdi böyle animasyonlu. Bu ne alaka ben de bilmiyorum. Niye zıplıyor ben de bilmiyorum. Bu şekilde. Yani bu şekilde. Aynaya bakıyormuş gibi <laughs> bir animasyonu var. Şunu atalım. Şimdi koltuğa oturma animasyonları, yatağa yatma animasyonları falan gelmiştim. Şimdi ona bakacağız. O öncelikle şu hamama deneyelim. Böyle bir şey. Neyse, kendi inşallah çöpe atmamışım burada. Neyse. Şunu aldım. Ay. Heh. Böyle. Ve böyle ortaya da böyle otursanız böyle oluyor. Buraya yana otursanız böyle. Bunu atalım. Şimdi yatağa yatış şeklimiz değişmiş mi? Bakacağım. Öncelikle şu taraftaki yatak bakalım. Bu değişmemiş. Bir tane de şöyle bakalım. Evet, geçiyorum. Olmaz. Ve değişmemiş. Evet, değişmemiş. Bunlar değişmemiş. Sadece oturuşlar değişmiş. Bakalım başka değişebilecek bir şey var mı? Mesela salıncakta sallanırken acaba salıncak salın. Ya bakın benim en istediğim şeyler, çok istediğim şeylerden biri salıncağa oturunca böyle salıncak cuk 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 diye sallansın böyle. Ve sesler çıkarsın bir de. Ya çok güzel olmaz mıydı ama? Bayılırım. Başka gelebilecek bir şey var mıymış? Bakalım. Ay, ay, ay bir şey oldu. Tamam. Başka bir şey yokmuş. Galiba hepsi bu kadar. Yani ben bu animasyonu çok sevdim. Bayıldım resmen. Bayıldım ama çocuklara ve o şeylere gelmesi de olur. Yani ben onları hiç kimse videosunu kullanmadığı için gelmesi de olur. Ama isterseniz onları gelebilir. Yani Toca Boca getirse getirsin. Yani. Çünkü belki onları da videolarını kullanabilir olabilir. Ama çok kullanan bir YouTuber da olmadığı için benim için sorun olmaz. Getirmeler. Ha, çocukları getirmelerini istiyorum. Çünkü benim çocuklarım da insan olduğu için. Şimdi alayım.
O zaman sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.